Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tığ işi 3 boyutlu duran güzel bir model çalışması yapmak istiyorum. Modelimizi istediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Videomuzun sonunda nerelerde kullanabilirsiniz ben açıklama yapacağım. Yalnız sizlerden de ricam yorum kısmında bu modelimiz en çok sizce nerelerde kullanılabilir veya neye yakışır? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İki renk kombini yaptım bugün. Sizler dilediğiniz şekilde kombin yapabilirsiniz. Arta kalan ipler varsa her sırasını farklı renkte örebilirsiniz. Tek renkle örebilirsiniz. Benim gibi iki renkle de örebilirsiniz. Bugünkü renklerim gri ve somon rengi. Ben bunların kombinini çok seviyorum. İkisini birbirine çok yakıştırıyorum. O yüzden bunlarla göstereceğim. Tığ olarak da bu markada 2 milim kullanıyorum arkadaşlar. İpimizi de şöyle gösterelim. Çok fazla kalın ip değil. Ve makasım var. Sizlerin de malzemesi hazır ise hemen detaylı anlatıma geçiş yapalım. Hepimize kolay gelsin. Evet, sıkılaştırma zincirini yaptım. Şimdi hangi alanda çalışacaksanız o boyutta orta kararda zincir çekiyoruz. Çok gevşek çekmeyelim, çok fazla sıkı da çekmeyelim arkadaşlar. Ben de sizlere kısa bir parça halinde göstereceğim. O yüzden şöyle modelimi anlatabileceğim miktarda zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. 1, 2, 3 tane atladım. Dördüncü zincire battım. İkili trabzan. İlmek doladım. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan. İlmek doladım. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan. Dördüncü zincirimize 3 tane ikili trabzan ördük. 2 zincir, ilmeğimi doladım. Aynı yere 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. 3 tane ikili trabzanımı ördüm. Alttan sayıyorum bakın. 1, 2, 3 atladım. Dördüncüsüne sabitledim sıkı iğne ile. İlmek doladım. 1, 2, 3 atladım. Dördüncüsüne battım. İkili trabzan. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan. 3 tane ikili trabzan ördüm. 2 zincir, ilmek doladım. Aynı yere 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. 3 tane ikili trabzanımı ördüm. Alttan sayıyoruz. 1, 2, 3 atladım. Dördüncüsüne sabitledim. Şöyle gösterelim. İlk sıramız bu şekilde, sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sıramın sonunda bakın buradaki dördüncü zincire 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, aynı zincir yuvasına 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir atladım. Dördüncü zincire sabitledim. Şöyle bir gösterelim. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Bir zincirimi çektim, örgümü çevirdim. Hemen bakın buradaki ilk trabzanın belinden, yani tığımı ilk boşluktan geçirdim. Sonraki iki trabzan arasından çıkarttım. Trabzanım üstte kalıyor. Trabzanın belinden tığımı geçirdim, ilmek aldım, kapattım. Bakın. Bir sonraki trabzanın belinden tığımı geçirdim. İlmek aldım, kapattım. Bu şekilde sık iğne örüyoruz. Sonraki trabzanın belinden tığımı geçirdim, ilmek aldım, kapattım. 3 tane sıkı iğneyi ördüm. Trabzanların belinden geçiş yaparak. Ve geldik zincir boşluğuna. Buraya da 1, 2, 3, 4 tane sıkı iğne ördüm. Ve sırası gelen trabzanın belinden tığımı geçirdim. Kapattım. Bir sonraki trabzanın belinden tığımı geçirdim. İlmek aldım, kapattım. Sonraki trabzanın belinden tığımı geçirdim. İlmek aldım, kapattım. Yani burada 3 tane trabzanın belinden sık iğne, 4 tane zincir boşluğuna ve yine 3 tane trabzanın belinden sıkı iğne, toplamda 10 tane. 3, 7, 10 tane ördük. İlk modelimizin üzerini sıkı iğne ile örmüş olduk. İkinci modelimize geçiş yaparken bakın burada sıkı iğne ile sabitlemiştik. Onu atlıyoruz. Hemen sırası gelen trabzanın belinden tığımı geçirdim. Sık iğne. Bir sonraki trabzanın belinden tığımı geçirdim. Sıkı iğne. Bir sonraki trabzanın belinden geçirdim. Sıkı iğne. 3 tane sıkı iğne ördüm trabzanların belinden geçiş yaparak. Ve geldik zincir boşluğuna. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne. Hemen devam ediyorum. Sonraki trabzanın belinden 1, bir sonraki trabzanın belinden 2 ve son trabzanımızın belinden 3 tane sık iğnemizi ördük arkadaşlar. Burada birleşim yerini atlayıp direkt trabzanın belinden. İkinci sıramız da bu şekilde. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Bakın buradaki zincir boşluğuna 4 tane sıkı iğne ördüm. Ve hemen trabzanların belinden geçiş yaparak 1, 2, 3. trabzanın da belinden geçiş yaptım. Sıkı iğnemi kapatmıyorum burada. Renk eklemesi yapacağım arkadaşlar. O yüzden şöyle ipimi arkaya aldım. Gri rengimi ekleyerek kapattım. Örgümü çevirdim. 3 zincir ile bu sırama başlıyorum. Şuradaki ipimizi de yürütelim. Kötü görüntü olmasın. İlmeğimi doladım. Zincirin hemen yanındaki sıkı iğne üzerine ikili trabzan. İlmek doladım. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan. Kenardaki zincirle birlikte 3 tane trabzan örmüş oldum. Bir tane sıkı iğne atladım. Sonrakinden tığımı geçirdim. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. sıkı iğneden de tığımı geçirdim. İlmeğimi aldım ve sıkı iğne ile kapattım burayı. Bu arada kızım geldi. Hemen onu ben alayım bir. İlmeğimi doladım. Sıkı iğne sırasını baz alarak bakın burada şuradaki ilmeğin arkasını atlamıştık. Yani bir tane sıkı iğne atlıyorum. Sonraki zincir görünümündeki boşluğa batıyoruz. Aslında zincir çekmedik ama burayı atladığımız için burada bir boşluk oluşuyor. Buraya 1, 2, 3 tane ikili trabzan. 2 zincir. İlmek doladım. Aynı yere 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Bakın burada modelimizi yine kurmaya başladık arkadaşlar. Kenarda yarım model kurduk. Bir tane sıkı iğne atlıyorum. Bir sonrakinden tığımı geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane atlayıp tığımı çıkartıyorum. İlmek aldım ve kapattım. Burada pıtırcık oluşturuyoruz.
İlmek doladım. Bir tane sıkı iğne atlıyorum. Sonraki bakın boşluğa hemen şurada atlamış olduğumuz sabitleme yaptığımız ilmeğin arkasında boşluk oluşuyor. Zincir çekmediğimiz halde burada minik bir boşluk var. Oraya 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan. 2 zincir, ilmek doladım. Aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Bir sık iğne atladım. Bir sonrakinden battım. 1, 2, 3, 4, 5 tane atlıyorum. Ve tığımı geçirip ilmeğimi kapattım sıkı iğne ile. Bu sıramızda bu şekilde arkadaşlar. Sıramızın sonunda ise ilmek doladım. Bir tane sık iğne atladım. Bir sonrakine 1, aynı yere 2, aynı yere üçüncü ikili trabzanımı örerek sıra sonunu tamamlamış oldum. Sıranın başında ve sonunda üçer tane trabzan yaptığımız, ikili trabzan yaptığımız yarım modellerimiz var. Şimdi örgümü çeviriyorum. Bir zincirimi çektim. Modelimiz zaten iki aşamadan oluşuyor. Bakın hemen tığımı ilk trabzanın belinden geçirdim. Sıkı iğne. Bir sonraki trabzanın belinden geçirdim. Sıkı iğne. Sonraki trabzanın belinden geçirdim. Sıkı iğne. 3 tane sıkı iğne ördük. Bakın burada sabitlediğimiz ilmeği atlıyoruz. Sonraki trabzanın belinden geçirdim. Sıkı iğne. Hemen yandaki trabzanın belinden geçirdim. Sıkı iğne. Üçüncü trabzanımızın belinden geçirdik. Sıkı iğne. Geldik zincir boşluğuna. Buraya 1, 2, 3 ve 4 tane sıkı iğne ördüm. Devam ediyoruz. Trabzanın belinden sıkı iğne, bir sonraki trabzanın belinden ve sonraki trabzanın belinden 3 tane daha sıkı iğne ördüm. Buradaki birleşim yerini atlayıp direkt trabzan belinden geçiş yaparak sıkı iğneme başladım.
Bu sıramızda bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edelim. Sıramızın sonunda 3 tane trabzanımız var. Yani yarım modelimiz var. Bakın hemen buradaki birleşim yerine atlayıp direkt trabzanın belinden tığımı geçirdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Bir sonraki trabzanın belinden tığımı geçirdim, ilmek aldım, kapattım. Sonraki zincirin belinden tığımı geçirdim, ilmeğimi aldım. Bakın ilmeğimi tığın üzerine atarak diğer rengim ile kapatıyorum. Bu rengim burada kalacak. Şimdi somon rengim ile devam edeceğim. İlmeğimi doladım. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın sıkı iğne çalıştığımız kısımda şurada sabitleme yaptığımız ilmeğin arkasını atlıyoruz ya, onun orada minik bir boşluk oluşuyor arkadaşlar. Buradaki trabzan üzerlerine atlayarak, sık iğne üzerlerine atlayarak o boşluğa 1, 2, 3 tane ikili trabzan ördüm. Zincirden sonra yaptığım işlemin aynısını burada tekrar etmiş oluyorum. 2 zincir, ilmek doladım. Aynı yere 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir. Buradan bir tane sık iğne atladım. Bir sonrakinden battım. 1, 2, 3, 4, 5 atlayıp altıncıdan tığımı çıkartıyorum. İlmeğimi aldım, kapattım. Sık iğne yaptım. Şöyle gösterelim. Burada popcorn, minik minik popcornlar veya pıtırcıklar da diyebilirsiniz oluşuyor. İlmeğimi doladım. Hemen bakın buradaki boşluğa 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. 2 zincir, ilmek doladım. Aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Bir tane sık iğne atlayıp sonrakinden battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.dan çıktım ve kapattım. Zaten modelimiz iki aşamadan oluşuyor. Birincisinde trabzanlı yaptığımız kısım, ikincisinde de sıkı iğne ile çalıştığımız kısım arkadaşlar. Bu sıramız bu şekilde, sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonunda bakın burada 3 tane ikili trabzan ördüm ve sıra sonundaki sıkı iğneye batarak sabitledim.
Bir zincirimi çektim, örgümü çevirdim. İlk trabzanın belinden tığımı geçirdim, sıkı iğne. Sonraki trabzanın belinden tığımı geçirdim, sıkı iğne. Bir sonraki trabzanın belinden sıkı iğne. Zincir boşluğuna 1, 2, 3, 4 tane sık iğne. Trabzanın belinden sık iğne, bir sonraki trabzanın belinden sık iğne, bir sonrakinin belinden sıkı iğne. Toplamda 10 tane sık iğne ördük ve sonraki trabzanlı kısma geçiş yapıyoruz. Şurada sabitlediğimiz ilmeği atlıyoruz. İlk trabzanın belinden sık iğne. Bir sonrakinin belinden geçtim, kapattım. Bir sonrakinin belinden geçtim, kapattım. Zincir boşluğuna 1, 2, 3, 4 sık iğne. Şimdi buradaki 3 trabzanın da belinden. Trabzan üstte, tığımız altta, başını almadan, yani başını dolamadan sıkı iğne çalıştık 3 tane. Sıramızın sonunda da hemen şu kısmı da gösterelim. Şuradaki sabitlediğimiz ilmek kısmını atlayıp ilk trabzanın belinden, bir sonraki trabzanın belinden, sonraki trabzanın belinden ve geldik zincir boşluğuna. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne. Trabzanın belinden kapattım. Bir sonraki trabzanın belinden kapattım. Sonraki trabzanın belinden ilmek aldım. İpimi arkaya alıyorum. Gri rengime geçiş yaparak kapatıyorum. Son sıkı iğnemi. Şöyle gösterelim bakın. Örgümü çevirdim. 3 zincir ile yukarı çıktık. İlmeğimi doladım. Hemen yandaki sıkı iğneye battım. İkili trabzan. İlmek doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. Kenardaki zincirle birlikte 1, 2, 3 tane örmüş oldum. Bir sık iğne atladım. Bir sonrakinden tığımı geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5. Altıncıdan tığımı çıkarttım. İlmek aldım. Kapattım. Bakın. Şuradaki ilk gri rengimizi yaptığımız sıradaki işlemin aynısını tekrar ediyoruz. İlmek doladım. Bir tane sık iğne atlayarak sonraki boşluğa, sık iğne tepesine değil boşluğa 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. 2 zincir, ilmek doladım. Aynı yere 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. Bir sık iğne atladım. Bir sonrakinden battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.dan çıktım. Ve ilmek alıp kapattım. Bu sıramız da bu şekilde arkadaşlar. Zaten modelimiz kendini tekrar ediyor. İki sırada bir kendini tekrar ediyor. Sonraki renkte sadece yarım model yapıyoruz. Ona dikkat edelim. Yani şöyle gösterelim. Bakın birinci renk somon renginde 1, 2, 3 tane tam model varsa ikinci gri renkte 2 tane tam model, kenarlarda da 2 tane yarım model var arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Şimdi birazcık modelimi ilerleteyim. Bakalım nasıl görünüm kazanacak. Evet arkadaşlar, modelimi birazcık ilerlettim. Hemen şöyle göstermek istiyorum. 3 boyutlu görünüme sahip. Şöyle ön kısmı bu şekilde, düz yüzü. Arka yüzü de bu şekilde. Her iki yüzünü de kullanabilirsiniz. Modelimiz çok şık, çok kolay, akıcı bir model. Bakın böyle pıtırcık pıtırcık duruyor. Bu modelimizi her alanda kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi, bebek örgüleri, büyük örgüleri, şallar, kırlent, yine modelimizden çantalar yapabilirsiniz. Yani tamamıyla sizin isteğinize bağlı. Ben bu modeli en çok bebek battaniyesinde görmeyi tercih ederim ve aynı zamanda kırlentlerde de çok şık duracağını düşünüyorum. İster tek renk çalışın, isterseniz rengarenk çalışın arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Ben de iki renk üzerine çalıştım. Modelimizin arka yüzü de yine görünüm olarak muhteşem. Ben çok çok beğendim. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte örersiniz. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Videolarımızın devamlı olabilmesi adına yorum ve beğenilerle de destek olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.